Anam Aslı'yla konuşsak ikna edebiliriz bence. Geri döndürebiliriz onu ya.
Ay şekerim, ortalık çok gerildi. Ya Cem gidecekti ya da Aslı. Ay canım ya, o kendisi gitmeyi tercih etti.
Alo. Biz bebek kıyafetleriyle ilgilenmiyoruz. Ee, e, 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 aa, o konuyla Betül Hanım ilgileniyor. Lütfen onu arayın. Mersi.
Betül kim ya? Anam ne kadar hainsiniz ya. Niye beni kimse kimseyle tanıştırmıyor Allah aşkına?
Betül diye biri yok ya. Gereksiz bir yerden arıyorlardı. Dergide Betül adını gördüm, attım kafadan.
Alo. Ne daveti? Aa, bakın ben o... Aa, aslında o konularla Betül Hanım ilgileniyor. Ve biraz önce çıktı. Aa, rica ederim. Siz Betül Hanım'ın ne kadar prensipli biri olduğunu bilmiyor musunuz? Ay kusura bakmayın ama geç gönderdiğiniz için bülteninizi kullanamayacak kendisi. İyi günler. Çocuklar, ben Betül'ü çok seviyorum.
<laughs> Geçen gün çekimde eşarp kaybolmuş. Ben de hemen Betül'ün üzerine attım. <laughs>
Ay. Vallahi uzun zamandır aradığımız elemanmış ha Betül. Tek kusuru öyle bir insan olmaması.
Aslı Hanım'ın yerine birini buldunuz mu?
Aa, şimdi Saadettin Bey...
Bulduk.
Bulduk mu?
Bulduk tabii anam. Fatoş Betül'ü işe aldığında sen burada yok muydun?
Betül kim?
Betül! Ah Betül! Saadettin Bey size nasıl anlatsam, İstanbul'un en iyi, en tecrübeli dergicilerinden biridir kendisi. Yeni elemanımız. Muhteşem röportajlar yapıyor. Çok acayip bir kız.
Saadettin Bey çok da güzel, öyle güzel ki anlatamam. Yani dergimizin vizyonuna da çok uygun. Böyle e, sarışın mı desem, e, mavi gözlü mü desem... insanın aklını alır başından öylesi.
Hadi ya. Burada mı kendisi şu anda?
Ah, hayır. Röportaja gitti.
Ya siz girmeden bir iki saniye önce çıktı kendisi. Nasıl karşılaşmadınız hayret.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl yani ya? Nasıl yani? Siz benim babişime Betül'ü işe aldık mı dediniz? Ha?
Şimdi arkadaşlar, planımız şu, çok basit. Önce babana Betül'ü öve öve bitiremeyeceğiz. Ama sonra ortaya çıkacak ki Betül bile Aslı'nın yerini dolduramıyor. Ve ne olacak? Aslı işini geri alacak. Nasıl ama?
Fatoş, ben ee, Betül'le çıkıyor olabilir miyim bir süreliğine?
Ha canım.
Hayır tamam, hayali bir karakter olabilir ama uzun süredir yalnız olduğumdan hani bana iyi geleceğini düşünüyorum ya.
Betül Hanım yok mu?
Burada. Aa, çıkmış. Ne zaman çıktı Betül ya?
Şimdi şimdi.
Nereye gitti ki?
Film festivaline tabii ki. Betül çok entelektüeldir.
Tabii Burhan abi, e, Betül Boğaziçi mezunu.
Ay nasıl da güzel giyiniyor değil mi ya?
Ay çok memnunum, çok. Ay nasıl arı gibi çalışıyor vallahi.
<laughs> İyi. Ben de yani hoş geldiniz, yani yeni eleman falan. Hoş geldiniz babında. <laughs> Öyle bir pasta almıştım kendisine ama kısmet işte.
Ben alayım, ben kendisine iletirim sizin adınıza.
Merhaba çocuklar. Yeni muhabirimiz geldi mi? Kendisine bir tanışayım istedim.
Vallahi Saadettin Bey geldiği gibi çıktı. Bu nasıl bir kızmış böyle? Vızır vızır, arı gibi bir şey. Cıva gibi bir kız.
Ay inanamıyorum, inanamıyorum ben buna. Bu röportajın dün gelmiş olması gerekiyordu.
Ne oluyor Fatoş Hanım?
Ay siz mi geldiniz Saadettin Bey? Kusura bakmayın böyle bağırdığım için. Bu Betül'e biraz sinirlendim de ben.
Niye?
Şimdi Saadettin Bey çok başarılı bir kız ama biz alışmışız bir kere Aslı'nın her şeyi yapmasına. Yani Betül bile onun performansına ulaşamıyor.
Yani koskoca meşhur Betül bir sayıya sekiz röportaj yetiştire... Pes doğrusu, vallahi pes.
Olsun. O da daha az röportaj yapsın. Alışır zamanla. Günaydın arkadaşlar. Betül Hanım gelmedi mi?
Ah Betül Hanım çok erken geldi ama bir araştırma için hemen dışarı çıktı.
Kadrosunu yaptırmamış insan kaynaklarına.
Aa Betül kadrosuz çalışmak istiyor. Sigorta falan ne gereği var böyle şeylerin diyor.
Yahu çok sıkı bir kız bu ya. He? İyi, iyi, iyi. İyi, güzel.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ya. Biz ne zaman Betül'ü kötülemeye başlayacağız sorması ayıptır. Hayır yani benim kız arkadaşım. Ama yani ben Aslı'yı çok özledim ya.
Arkadaşlar bugün Betül berbat bir röportaj getirecek. Ve ayrıca İstanbul'un spaları araştırması da yarım kalacak.
Vay yeteneksiz, vay yetersiz. Arkadaşlar bakın, herkesten gazeteci olmaz.
Ayrıca geçen gün moda çekiminde bir eşarp kaybetmiş.
Niye siz Betül Hanım'ı bu kadar kötülüyorsunuz? He? Kıskanıyor musunuz yoksa?
Ay Saadettin Bey, <laughs> niye kıskanalım? Bu kız çalışmıyor, yazılarını zamanında getirmiyor.
Ama artık çok kötülediniz Fatoş yani. Bir dakika. Bu kız benim kız arkadaşım. Canım, ciğerim, sevgilim.
Şesu?
Kanıma dokundu. Yaprak kusura bakma.
Hah evet. Saadettin Bey, ben bunu açıklamak zorundayım. Betül Şesu'yla çıkıyor. Yani Betül'ün bu ofiste çalışmasına olanak yok. Yani hatırlatırım, siz söylemiştiniz. Öyle sevgili, nişanlı falan aynı ofiste olmaz diye.
Ha. O zaman Şesu'yu işten çıkaralım.
Ne? Adam karıya bak ya, benim başımı yiyecek ya. Allah'ım ya ne kadar yanlış bir insanmış ya, çok kötü.
Betül her sabah geç geliyor.
Canım işini yapsın da.
Betül'ün Türkçesi çok kötü.
E düzeltin o zaman, işiniz ne?
Ay, Betül sizin için dergicilikten hiç anlamıyor dedi.
Hı, doğrudur. Ben editör değilim ki.
Betül benim paramı çaldı.
İftiradır o, iftira.
Saadettin Bey, e, Betül zam istiyor.
Ne?
Vallahi. Yani diyor ki ben diyor hani bu kadar paraya olmaz diyor yani. Ben basar giderim. Ben dedim ben bilemem anam dedim yani.
Ne zam mı ya? Zam falan yok. Zam falan yok. Derhal kovun Betül'ü işten. Derhal.
Aslı'yı geri alalım mı?
Aslı'yı? E, tabii tabii. Alın canım, alın Aslı'yı. Ya ne kadar değerli bir elemanımızdı değil mi Aslı? Asla zam falan istemez canım. Evet evet. Aslı'yı alın işe. Hadi görüşürüz. Çalışın, çalışın, çalışın.
Buyurun.
Burada bir takım insanlar hakkında ileri geri konuşuyorlarmış.
Pardon, siz kimsiniz?
Ben Betül.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.